Neyin var senin biliyor musun evladım? Evladım dondurma yemişsin çok fazla ya. Bademciklerin şişmiş. Lan bıçak çekti. Hayır. Manyak oğlum manyak. Bıçak çekti lan bana. İnsan doktoruna bıçak çeker mi lan manyak? Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Roblox'ta dünyanın en iyi hastanesini yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuna bakalım, başlayalım. Aa, buradan para basacağım arkadaşlar böyle. elli dolar, bakın elli yükseliyor paramız. Aa, sıfır dolarım var hala. Sol üstte bakın sıfır dolarım var. Ha, buradan toplayacağım parayı herhalde arkadaşlar. Aynen, buradan parayı topluyorum hemen. Hemen bir işçi alıyorum. Hemen şuna yardım edeyim arkadaşlar böyle böyle. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Hemen şuradan para basalım biz de şu önümüzdeki işçiye yardım edelim. Nasıl gidiyor hayat işçi? Oo, bana para bas lan köle. Ne diyorsun lan oğlum, burada iş yapıyoruz ne köle diyorsun lan it. Ne kızıyorsun lan hemen eşek herif. Tamam da özür dilerim, kızmayacağım bir daha. Tamam bak, özür dilerim için maaşına yüzde elli zam yapıyorum. Hemen şuradan paramızı toplayalım. Hemen şuraya bir işçi daha alıyorum. Hemen para basmaya devam, para basmaya devam arkadaşlar. Ve bir işçi daha satın alıyorum. Çalışın oğlum, çalışın, çalışın. Zengin yapın lan beni, zengin. Aa, buraya sandalye aldım arkadaşlar. Yavaş yavaş her yeri geliştireceğim. Buraya bir tane duvar. Buralara ne açtım bilmiyorum. Burayı en iyi hastane yapacağım arkadaşlar. Aa, kılıcım var arkadaşlar, baksanıza. Seni öldürebiliyor muyum? Hayır, öldüremiyorum. Tamamdır, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi biraz duvar koyalım şuralara. Aa, buraya da sandalye koydum. Aa, bakın arkadaşlar, duvarları yavaş yavaş inşa ediyorum. Ama bana daha çok para lazım arkadaşlar, acilen. Bu neymiş? Satın alalım. Bu sayede daha çok işçimiz olacak arkadaşlar. Buraya bir işçi daha satın alıyorum hemen. Çok iyi, çok iyi. Paralar geliyor arkadaşlar. Şu paralara bakın. Zengin olacağım, zengin. Dünyanın en iyi hastanesini yapacağım. Hemen gidip bir işçi daha alıyorum. Hop, aldım. Çalışın oğlum, adamsınız, adamsınız. Hop, hemen şunu geliştireyim arkadaşlar. Artık yetmiş beş veriyor buradan geçtikçe. Baksanıza şuna, çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Ha, evet, artık burayı geliştiremiyoruz. Her şeyi yaptık. Şimdi bekleyeceğiz. Para birikmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne alalım? Bu neymiş? Aa arkadaşlar, kafama bakın. Çok güzel olmadı mı? Kafama bakın. Neden benim bir kalbim yarım ya? Gerçi gerçekte de kalbim yarım arkadaşlar. O yüzden olabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çalışın lan. Kölelerim çalışın. Çalış oğlum. Çalış lan. Çalış lan sen de. Anam ne vuruyorsun la? Oğlum acıdı la. Özür dilerim lan, tamam ağlama. Bak bak hala vuruyor. İt. Lan kes. Bir tane vuracağım it. Bir de it demeyi öğrenmişler. Her video bana it deyip duruyorlar ya. Şuraya alalım da daha çok para kazanabiliriz bu sayede. İstemiyorum grubuna katılmak. Aptal oyun, çıldıracağım arkadaşlar şimdi. Buraları bol bol satın alalım arkadaşlar. Sürekli bir şey geliyor önüme. Vallahi çıldıracağım şimdi arkadaşlar. Aa, silah. Silah mı olacak arkadaşlar? Ateş edebiliyor muyum? Oha, kimi öldüreceğim ki? Başka insanlar var herhalde. Buraya biri girmeye çalışırsa direkt öldürürüm onu arkadaşlar. Akıllı olsunlar. Akıllı olun lan. Deliyim oğlum ben. Neyse, para toplayalım arkadaşlar bol bol. Bakalım ne al diyordu bu bize? otuz dört bin. Arkadaşlar çok pahalı her şey ya. Ulan Türkiye mi burası? Bu fiyatlar ne? Evet arkadaşlar, şunu hemen satın alıyorum.
Bu neymiş? Aa, siren. <laughs> Arkadaşlar elimde siren var. Oğlum bana neden bunu aldırdın? Benim hastaneyi geliştirmem lazım. Bana ne aldırdı ya? Yavaş yavaş zengin oluyoruz. Hadi şimdi gidip şu doktoru tutalım arkadaşlar. Oraya bir tane doktor tutmam lazım şu odaya. Böylece daha kolay zengin olabilirim. Evet, doktoru tuttum arkadaşlar. Doktor beni bir tedavi et ya. Vah vah, sen yarın ölürsün oğlum bu gidişle. Sigarayı azalt biraz. Köpek. Lan ne kızıyorsun ya, Allah Allah. Tamam azaltırım. üç paketten iki pakete düşürsem yeter mi hocam? Yuh. Az işten fabrika bacası mısın? Eşşoğlu eşek. Tamam hocam kızmayın ya, dertliyiz, ne yapalım, kafamız dolu. Neyse ben kalkıyorum. Utanmasa dövecek beni namussuz karı ya. Geç bakayım geç. Gönder. Oda bir geç. Tedavi olacaksın burada. Tedavi olacaksın. Acımayacak. Seni şöyle doğrasam ne olur? Yine gel hadi. <laughs> Yine gel. <laughs> Yine mi geldin? Neyin var lan bu sefer? Niye ağlıyorsun? İt. Ee, annem beni dövdü o yüzden ağlıyorum. Annen seni dövdü diye hastaneye mi geldin lan? Oğlum git vallahi elimden bir kaza çıkacak ya. Arkadaşlar oyunun dediği yeri yapmayacağım. Öncelikle şu odaları yapacağım çünkü bunlar para getiriyor. Oyun bana saçma sapan şeyler aldırıyor. Benim hemen burayı geliştirmem lazım. Satın al her şeyi. Hop şunu satın alalım bakalım. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama. Ne diyorsun? Kıyafetleri satın alalım. Param yokmuş. Sürekli bir reklam koyma peşindesiniz. Oyun, nefret ediyorum senden. Aa bu ne lan? Şu tipe bakın arkadaşlar, çok komik oldum. Ben elimde sirenle deli gibi geziyorum ya. Mahmut hayat nasıl gidiyor la? La çok iyi gidiyor la. Burada oturduğum yerden para kazanıyorum la. Oturduğun yerden para kazan. Biz de böyle sürünelim buradan anasını satayım. Yok şuraya geliştir, yok buraya geliştir. Neyse hadi boş durmayın. Ne istiyorsunuz? Geç oda bire geç. Bekleme geç. Keşke hastanem olsa arkadaşlar. Zengin olurdum en azından bu hayatta. Evet arkadaşlar biraz para biriktirdim. Şunları satın alalım bakalım. Herhalde canım azalınca canımı oradan fullleyeceğim. Gerçekten hiç anlamadım ama hadi şunları da bir satın alalım bakalım. Şurayı da satın alayım da sonra uğraşmayın bir daha gelmeye. Hop seni de alayım. Çöp tenekesi. Seni satın al, satın al. Satın al. Buraları dolduruyorum. Benim acilen bir hemşire tutmam lazım ama. Gönder o da bire. Bu bana kaç para verecek acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. İzleyeceğim o yüzden bunları. bin yüz otuz mu? Çok azmış ya. Ben biraz para biriktirip geliyorum arkadaşlar. Evet yetmiş beş bin dolar biriktirdim. Hemen şurayı fullüyorum. Geliştir, geliştir bakalım. Geliştir burayı da. Hop burayı da geliştir. Yemek ver oğlum, yemek ver. Elma yiyeceğim ben, elma yiyeceğim. Nom nom nom. Oh çok güzel olmuş. Eline sağlık Hatice teyze. Afiyet olsun lan it Umut. Oğlum niye herkes bana it diyor, bak çıldıracağım şimdi. Lan ne diyorsun lan? Vallahi delireceğim şimdi arkadaşlar ya. Ver lan paraları, kendi hastanemi soyacağım, ver. Ne diyorsun lan? Ya bu ne oğlum, hep Robux istiyorsunuz. Oğlum kim yaptı lan bu haritayı? Vallahi çıldıracağım şimdi. Benim hastanemde herkes acı çekecek. Yemek yiyemezsin lan. Bu hastane herkesin acı çekeceği bir hastane. Zıkkım yapacağım sana o yemeği. Zehir edeceğim sana. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi biraz daha geliştirelim bir şeyler. Önce bir şemsiye... Şemsiye ne lan? <laughs> Hemşire tutalım. Az önce hemşireye şemsiye dedim. İnanılmazım resmen. Aa bu ne lan?
Birileri girip şey yapabiliyor. Oha çok iyiymiş bu. Derdin ne bakalım, niye ağlıyorsun? La maymun çiçeği olmuşum la. Lanet olsun ya. Ne maymun çiçeği mi oldun? Git lan yanımdan pis virüslü. Aşağılık, idam sana, idam. <laughs> Neyse arkadaşlar şaka yapıyorum. Neyse hemen şurayı fullleyelim arkadaşlar. Hop fulle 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 fulle. Üst katı varmış arkadaşlar buranın, baksanıza. Neyse hop oda üçü de açalım da şöyle bir. Doktor kaç para istiyor lan burada? Ya bu ne, ben anlamadım ya. Ne diyor? Aa, üst katın kilidini açabiliyorum. Hadi üst katı açalım arkadaşlar. Açtım üst katı da. Oha çok iyi oldu. Hemen işçi satın almam lazım hemen. Oha şunlara bakın, altı bin altı bin veriyor arkadaşlar. Burada zengin olacağız. Ama fiyatlar da çok pahalı. Altta geliştirmediğimiz bir şey varsa onları ben bir geliştireyim önce. Çünkü altta gerçekten iyi para vardı. Dur şunları da yapalım da hastanemiz iyi olsun. Tuvaletsiz hastane mi olur? Nereye sıçacak bu insanlar? <laughs> Neyse arkadaşlar. Kapat şu garajı, kapat. Ambulans falan her şey var maşallah. Bu ne oğlum, çok iyi yaptım lan her yeri. Burada açmadığımız bir şey kaldı mı acaba? Yok. Burası kalmış. Aa üstümü. Aa üstümü doktor yapacağım arkadaşlar, çok iyi olmadım mı? Şu maskeyi ben önce bir çıkarayım. Şunu da çıkar. Bak bu dursun kafamda. Bu güzel. Bak şu an tam bir doktor oldum arkadaşlar. Baksanıza. Neyse hemen üste çıkıyorum hemen. Hemen işi tutuyorum. Gençler işler nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor la vallahi, kahvemiz bile var yanımızda. Sağ ol patron. Rica ederim. Aferin, öyle çalışın sürekli. Blok üretin sürekli. <laughs> Şuna bak, sarı sarı bloklardan para kazanıyoruz. Bu ne aptal bir oyundur ya. Burada herkes acı çekecek lan. Sonra sizi tedavi edip paranızı alacağım. Tüm maaşınızı geri alacağım sizden. Çünkü ben kötü bir doktorum. Ben dünyanın en cani doktoruyum. Aa başka insanları ziyaret mi etsem acaba? Lan bu kim? Lan git buradan git. Kimsin lan sen? Arkadaşlar nasıl öldürdüm ama? Aa bu neymiş? Oha lan, dışarı bir şeyler satın alabiliyormuşum. Bak bunu şimdi gördüm. Şuna bakın, bir milyon dolarım var. Bunu da satın alalım. Aa emergency yazdım. Hemen bir işi daha tutuyorum. Hadi burayı, burayı da tuttum. bir milyon dolar diyor. Bekleyelim hemen. Hemen burayı da aldım. Sürekli işçi alacağım arkadaşlar. Ne kadar işçi alırsam o kadar çok para kazanırım. Abla işler nasıl gidiyor? Çok kötü gidiyor lan. Ben ne güzel sabah Müge Anlı izleyecektim. Beni buraya getirdiniz, sarı sarı bloklar yapıyorum. Abla sen de iş beğenmiyorsun. Bu teyzeler de iş beğenmiyor arkadaşlar. Müge Anlı izleyecekmiş. Bir tane vuracağım şapalığa şimdi. Ne diyorsun lan teyze? Ne diyorsun lan? Neyse şaka yapıyorum arkadaşlar. Teyzelere iyi davranın. Param birikirken ben de gidip diğer hastaneleri ziyaret edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar girdim. Ha öldürdüm. Öldürdüm seni ha arkadaşlar. Ne kadar kötüyüm ya. Burada birini buldum. Selam, ne haber? Benden kurtulacağını mi düşünüyorsun? Ben bu oyunun eşkıyasıyım. Benden hiç kimse kurtulamaz. Ben eşkıyayım. <laughs> Nasıl doktorum arkadaşlar ya? Oğlum inanılmaz bir insanım ben ya. Neyse seni daha fazla öldürmeyeceğim arkadaşlar. O da eğlensin oyundan biraz. Ama gelirsen öldürürüm. Ama benim silahım var, senin yok ki.
Bana saldırma, ben seni öldürmeyeceğim artık, yeter. Gidelim buradan arkadaşlar, bu ölmek istiyor manyak. Neyse bayağı para biriktirdik arkadaşlar. Ama eğlendik ya, güzel oldu. altı nokta yetmiş beş milyonum var arkadaşlar. Zengin oğlu zenginim. Hemen şurayı açıyorum. Açtım. Artık daha fazla para kazanacağım. Hemen şunu satın alalım. Duvarları almak önemli. Ne var ne yok alıyorum arkadaşlar. Para bitmiyor nasıl olsa. Oda satın almak daha önemli arkadaşlar. Oda para demek. Hemen şunları satın alıyorum. Bunu da satın al. Bunu da satın al. Şunu da satın al. Ne var ne yok satın al. Şu silaha bakın arkadaşlar, ne satın aldım. Arkadaşlar bu silahı aldığıma göre gidip onları tekrardan öldürebilirim. Cidden çok gaza geldim. Merhaba. Nasılsın? Gel seni tedavi edeyim. Neyin var senin biliyor musun evladım? <clears throat> Evladım dondurma yemişsin çok fazla ya. Bademciklerin şişmiş. Lan bıçak çekti. Hayır. Arkadaşlar manyak bu. Manyak oğlu manyak. Bıçak çekti lan bana. Ulan sen ne deli bir hastasın. İnsan doktoruna bıçak çeker mi lan manyak? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü manyağı? Neyse uzaklaş, kaç bundan. Deli lan bu. Neyse şu odaları bir tamamlayalım. Satın al bunu. Bunu da satın al. Bunu da satın al. Bunu da satın al. Evet arkadaşlar biraz daha bekleyelim. Sol üstteki parama bakın. Tam tamına on sekiz milyon dolarım var arkadaşlar. Şimdi buradaki her şeyi satın alacağım. Para bitene kadar alacağım. Satın al, satın al. Her şeyi satın al. Sen çık. Bu odayı tamamladım arkadaşlar. Hop. Burada alacak bir şey var mı? Alacak bir şey yok. Burayı da fulle. Burayı da fulle. Satın al. Her şeyi satın al. Ne var ne yok. Arkadaşlar çok geliştirdim hastanemi. Çok güzel oldu. Bakalım. Bu neymiş? Seni de satın alacağım. Sen güzel bir silah veriyorsun bize herhalde. Zıplayabiliyor muyum bununla? Oy çok yüksek zıplıyorum arkadaşlar. Bu ne? Oha, el bombası aldım arkadaşlar. Oha. Ne bu? Abi üst kattan mı var? Yeter oğlum. Bu neymiş arkadaşlar? Satın alalım bakalım bunları da. Satın al. Her şeyi satın alıyorum. Ha, televizyonla çok iyi. Aşağıda bir ateş ediyor bana arkadaşlar. Şimdi gidip onun işini bitireceğim. Gaz maskesini de takacağım. Oy çok korkunç oldum arkadaşlar. Sırt çantamı da alacağım. Seni öldüreyim de videoyu bitireceğim hadi. Neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu serinin devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.